Serkan Kebenç ile L G S'de öne geçiren taktikler.
Şu çerçevenin içine resmi konulacakmış. Bu büyük resimden şu kızcağızın resmini ki... Oğlum yalnız soru çok sakat bir resim soru olmuş. Niye biliyor musun? Gel gel göstereyim. Ha, kalan resim buymuş, anladım.
Geleyim mi?
Ben de sanki bu resmi kesip atmışız gibi geldi önce de yok. Bu kalan resimmiş. Diyor ki
Altı mı?
Kalan resim zaten neyse.
evet, kalan resim buysa, ilk baştaki fotoğrafta buysa atılan resmi nasıl buluruz?
Bunun alanından öbürünün alanı çıkar.
Maşallah.
Değil mi işte?
Tamam, neyi soruyorsun o zaman?
Bilmiyorum, anlamadım.
Ha, çünkü on beş dakika kuralını okumadın. Soruyu yavaş yavaş okumadın. Bak yavaş yavaş okusan neler yaşardın. Bir seslice bize yavaş yavaş okusana. Devam, evet.
Bir saniye okuyayım. Bir saniye.
Sesli lan.
Tamam.
Bir çerçeve satın alır.
Bir, ya her neyse.
Ha.
Fa- fakat <laughs> fotoğraf aldığı kare şeklindeki çerçeve büyük gelir.
Ha, ne öğrendin? Şu anda ne öğrendin?
Ee, fotoğraf için çerçeve seçerken boyutlarına dikkat etmeliyiz.
Çerçevenin alanı kareymiş.
Ha.
Kare şeklinde diyor. Bana ne lan boyutlarına? Tövbe estağfurullah. Öğrene öğrene matematiksel olarak boyutlarına dikkat etmeliyiz mi öğrendin?
Ben size öğrendim.
Devam et şuradan bunun için.
Bunun için fotoğrafın kenarlarından keserek çerçeveye sığacak şekilde küçültür.
Allah razı olsun. Yani hangi resmi kesmiş? İlk resmi kesmiş, ikinci resim oluşmuş değil mi?
Evet.
Buna göre Sutle'nin fotoğrafından kestiği parçaların alanları toplamını veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir?
Tamam, bunun alanından bunun alanı.
Hadi. Hadi bunun alanını bize söyle. Çok duygusal bir şekilde bekliyorum.
Hangisine? Hocam bir saniye hocam. Hayır, hayır ama birazcık bekler misiniz?
Söyle bize. Bekleriz arkadaşlar, bu arada sessiz bir şekilde yapın, siz görün. Alper orada harita çizene kadar soruyu çözsen oğlum.
Hocam çiziyorum.
Manyak herif. Artı üç ile çarpıyorum. Çabuk lan.
Hocam bir saniye. Hayır. Tamam yaptım.
Hocam ben şeyleri yaptım zaten.
Bakalım doğru yaptım arkadaşlar.
Ee, iki, pardon x kare artı beş x artı altı.
Hocam
Bravo. İşte bu kadar. Bak bingo. Bir de x artı birin karesini al. Onu da Alper söylesin. X artı birin.
x artı birin karesi.
Teşekkürler Alper'cim. Çok güzel yaptın. Maşallah x artı bir. Söyle lan, bekliyoruz.
<laughs> Hocam x artı birin karesi.
Evet.
Evet.
Ne olur? Açılımını söyle.
X artı birin karesi.
Orada mı yazıyor?
Hocam x, ka- e, x kare
Ha.
artı e, x, x kare iki x kare.
Evet. iki x.
Pardon hocam.
Lan nasıldı formül? Parantez.
Hocam e, bak e, <laughs> ya.
Sus, konuşma. Cevap verme. A artı B'nin karesi. Birincinin karesi. Çarpımlarının iki katı artı ikincinin karesi.
Hı hı.
Birincinin karesi x kare, çarpımların iki katı iki x artı ikincinin karesi buydu lan.
Artı iki.
Peki Melih'ciğim bundan bunu çıkarırken
Hocam kare yoktu çünkü şeyde.
Ya.
şundan şunu çıkaracağız ya, eksiği dağıtmaya dikkat edeceğiz değil mi?
Evet. Orada da eksi var.
Eksiği hepsine dağıtalım mı?
Evet, hepsi.
Üstlerine koyuyorum eksiği.
Hepsi eksi.
X kareden x kare gitti gitti. beş x'ten iki x çıktı üç x.
Gitti. üç x.
altıdan da eksi biri çıktı, çıkarttık. Artı beş. Alanları toplamımız üç x artı beş.
Bravo.
Anladın mı lan? Senin Allah cezanı verecek, çarpılacaksın. Parantez karesini yapışa bak. Başka? Onun altındaki soruyu kesin yapamadın. Ama harbiden ha, bu soruyu yapan da helal olsun diyeceğim.